Basit faiz formülümüz F eşittir A çarpı N çarpı T bölü yüzdür. Buradaki faiz oranları süreler eşitmiş. Önce bunları alalım. Sonra faiz oranları da yüzdeler eşit olacak. Altlar da gidecek. Dolayısıyla A, F ve N arasındaki orana bakacak olursak, A'yı yalnız başına bırakırsak ana para F ve N ile burada orantılı. Bunların hepsini aynı cinsten yazalım. Ee, ortak kat katsayıların altı olduğu için buraya altı x, buraya da altı y diyelim. Buna göre üçe böldüğümüzde F bir değeri iki x olur. ikiye böldüğümüzde üç x olur. F üç de zaten altı x'tir. Benzer şekilde N bir altı y, ikiye böldüğümüzde üç y, üçe böldüğümüzde iki y olacaktır. F'nin N'ye olan oranına baktığımız zaman x y cinsinden yazabiliriz. X bölü y'nin iki bölü altı yani bir bölü üç katı. X bölü y sabit olduğu için burası üç bölü üçten bir gelecek. Burada da altı bölü ikiden üç gelecektir. Dolayısıyla x bölü y'nin bir bölü üç katı bir katı üç katı olduğu için z y'den y de x'ten daha fazla ana paraya sahiptir. Buna göre doğru cevabımız D olacaktır. Ana paradan faizi çıkartırsak A parantezini aldığımız zaman bir eksi N çarpı T bölü yüz olur. E, bu da büyüktür sıfır deniyor. Payda eşitlersek burada A çarpı yüz eksi N T bölü yüz oldu. Buradan da büyüktür sıfır diyoruz. E, ana paranın sıfır olmadığı kesin. yüz de zaten pozitif bir değer. Öyleyse sıfırdan büyük yapacak olan değer burasıdır. Buna göre yüz büyüktür N çarpı T diyebiliriz. T en çok dokuz olabilir. Eğer T'ye dokuz yazarsak N ya dokuz ya da on olacaktır burada. Daha fazla da olmaz. T'ye on verirsek N en az on olmak zorundadır. Eşitlik olmadığı için evet bu doğru. T en çok dokuz olabilir. N en az on olabilir. Öyle bir zorunluluğumuz yok. Mesela beşe dört olsa büyüktür. yüzden de küçüktür çarpımları. N bölü T oranı en çok doksan dokuz olabilir. Evet, doksan dokuz ile biri çarptığımız zaman büyüktür. doksan dokuz olur. Oran da doksan dokuz olur. Sonuçta bir problem yok. Bu da doğru olabilir. Doğru cevabımız buna göre D seçeneğidir. Yatırımcının başlangıçtaki parasına sekiz x diyelim. Dörtte biri ve yarısı aynı zamanda da tekrar yarısı rahatça alınabilsin diye. Çünkü altı aylık demiş, yarım yıl yapar. Şimdi birinci senaryoya bakacak olursak parasının dörtte biri yani yüzde yirmi beşi iki x yapar. Çarpı diyoruz seksen bölü yüz faiz oranı çarpı e, faiz oranı yıllık verildiği için altı ayı da yıla çevirdik. bir bölü iki yıl yaptı. Artı Geriye kalan para sekiz x'ten çıkardığımız için altı x oldu. Faiz oranı yüzde kırk, yine bir bölü iki. Burada kısmen sadeleştirme yapacak olursak kırk x bölü yirmi olur. Paydalar eşit olsun diye sadeleştirmiyoruz. Aynı şekilde buraya geldik. İkinci senaryoda yarıya yarı yarıya demiş. yüzde ellisi diyor. dört x çarpı yüzde yetmiş faiz oranı bir bölü iki. Yine dört x çarpı yüzde altmış faiz oranı bir bölü iki. Burası da elli iki x bölü yirmi yaptı. Paydalar eşit. Maviyle bulduğumuz faizden kırmızıyla bulduğumuz faizi çıkardığımız zaman bu fark yirmi dört binmiş. Dolayısıyla paydalar eşit olduğu için elli ikiden kırk çıktı, on iki. on iki çarpı x bölü yirmi eşittir. Buradan yirmi dört bin diyebiliriz. on iki ile yirmi dördü sadeleştirdik. Burada iki oldu. Bunu da çarptığımız zaman x eşittir kırk bin çıkacaktır. Bize sekiz x lazım olduğu için bu değerin de sekiz katını aldığımızda üç yüz yirmi bin olur. Doğru cevap C'dir. A B C'nin her birini yüzer gram alırsak buradaki yüzde oranları X, Y, Z maddelerinin miktarları olur. Dolayısıyla on, otuz beş daha kırk beş, elli daha doksan beş olacaktır. elli, burası da kırk, doksan oldu. doksan, yirmi beş daha burası da yüz on beş yapacaktır. Buna göre Z büyüktür, X büyüktür, Y olmalıdır. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. A ve B karışımları içerisindeki x bir, x iki oranı on dört bölü yirmi bir, otuz altı bölü yirmi dörttür. Dolayısıyla ikiye üç, üçe iki oranı vardır sadeleştirirsek. Sonuç olarak iki K'ya üç K dersek burada beş birimden oluşuyormuş. Buna da üç K'ya iki K desek yani beş birimden oluşuyor. Eğer biz bunları eşit miktarlarda bir araya getirirsek, yani beş K'lık bir bileşik oluşturursak burada ikiye üç dağılım olacaktır. Topladığımız zaman iki K ile üç K x birin toplam oranı olacak. Burada da üç K'ya iki K aynı şekilde beş K olacak. İkisinin toplamı on K yaptığı için x birin toplamı beş K, toplamda on K oldu. Bunun oranı bir bölü iki oranı olacaktır. Yani yüzde elli olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Muslukların bir saniyede akıttığı su miktarı yüz gram olsun. yüzde on olduğu için on gramı şeker olacaktır. Yine B musluğuna bakacak olursak buradan da yüz gram geldiğinde yirmi gramı şeker olacak. Dolayısıyla bir saniye içinde iki yüz gram madde birikecek. Bunun otuz gramı şeker olacak. beş saniye boyunca devam ettiği için bunu beş ile genişlettiğimizde bin gram madde birikir. Bunun yüz ellisi şekerdir. Başlangıçtaki oranımız yüz elli bölü bin. T kadar süre geçtiğinde A ve B musluğu kapanmadığı için bu yine devam edecektir. Her saniye başına otuz gram şeker, iki yüz gram da toplam madde olarak buraya eklenecek.
C ve D muslukları da açıldı bu, bu arada. Dolayısıyla bu da yine e, T saniye başına iki yüz kadar paydaya eklenecek toplam kütle miktarı. Her saniyede otuz artı seksen yüz on gram şeker geldiği için de buradaki T çarpı yüz onda paya eklenmiş oluyor. Şimdi burayı düzenleyelim. Bu oran otuz bölü yüzden eşit veya küçük olmalı. Büyük çıkarsa olmaz. Öyleyse bunu eşit olarak da alabiliriz. Üst tarafı düzenlediğimiz zaman yüz kırk T artı yüz elli oldu. Alt tarafta dört yüz T, iki yüz T, iki yüz T var burada. Artı bin oldu. Eşittir otuz bölü yüz diyelim. Şimdi sadeleştirme yapalım. Paylarda şuradaki sıfırlar gitsin. Paydada da şu iki sıfır gittiğinde bu şekilde olur. Buna göre içler dışlar çarpımı yaparsak on dört T artı on beş, bunu da üç ile çarparsak on iki T, dört T vardı burada, artı otuz oldu. T'leri sol tarafa çekersek iki T, on beşi diğer tarafa attık. otuzdan çıktı on beş oldu. ikiye böldüğümüzde T burada yedi buçuk olarak bulunur. Yani sınır yedi buçuktur. yedi buçuğun üzerine çıktığı andan itibaren şeker oranı yüzde otuzun üzerine çıkar. yüzde otuz olduğunda problem olmuyormuş. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir. altmış gramın yüzde onu altı yapar. Geriye kalan da zaten elli dörttür. M birin oranını sayısal olarak gösterecek olursak burada altı bölü altmış olarak söyleyebiliriz. üç A gram M bir eklediğinde zaten M birin oranı olduğu için artı üç A diyoruz. Burası da artı üç A yaptı. Sonra A gramda M iki ekledik. Yine buraya A dedik. Üste bir şey eklemiyoruz. Eşittir. otuz altı bölü yüz oldu. Burada sadeleştirme yapalım. Önce dörde böldüğümüzde dokuz, dörde böldüğümüzde yirmi beş oldu. Üstteki ifadeyi üç parantezine alırsak dokuzu üçe böldük üç oldu. Bunu da üçe böldüğümüz zaman her ikisini iki artı A olur. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacak olursak burada yirmi beş çarpı ikiden elli gelir artı yirmi beş A eşittir diyoruz. üç çarpı altmış yüz seksen oldu. Burada dört A var. üç ile çarptığımızda da on iki A yaptı. Sol tarafa attığımızda yirmi beşten on iki çıktı. on üç çarpı A olur. yüz seksenden de elliyi çıkardığımızda burası yüz otuz olacaktır. on üçe böldüğümüzde A değeri on olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. Hedef yüzde yüzde otuz beş olduğu için zaten bu yedi yüz litrenin tamamını alırız. Bunu bir kenara yazalım. yedi yüz var. Diğer taraftan karıştırarak yine otuz beş elde etmeye çalışıyoruz. Fazla olsun diye dört yüzün tamamını aldığımızı düşünelim burada. otuz çarpı dört yüz diyoruz. Karışım burada formülümüzü yazıyoruz. Yüzde ile kütlenin çarpımı artı diğer kırk beşlikten x miktar aldığımız zaman eşittir diyoruz. Yüzdesi otuz beş olsun. Çarpı diyoruz burada. Kütle de dört yüz artı x olacak.
Sadeleştirme yapalım. Her iki tarafı beşe bölebiliriz. Burası altı oldu. beşe böldük dokuz, beşe böldük yedi. Açıp düzenleyelim şimdi. iki bin dört yüz artı dokuz x eşittir. yedi kere dört yüz, iki bin sekiz yüz artı yedi x oldu. X'leri sola toplarsak iki x, diğer tarafa attığımızda da dört yüz oldu. Buradan da x eşittir iki yüz değerini buluruz. Şimdi dört yüz zaten devreye girdi. Şuraya dört yüzü ilave ediyoruz. Diğerinden de denk gelecek şekilde iki yüz gram ya da iki yüz litre ilave edilmesi gerekiyor. Maksimum o zaman burada dört, iki daha altı, bin üç yüz litre olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Eğer diğerinin tamamını alırsak, buraya x dersek bu sefer maksimum çıkmıyor. Dolayısıyla biz dört yüzü seçip diğerine x demiş olduk.